GelecekBT kanalımızdan merhaba. Bu videoda Cat8 Ethernet kabloya yine Cat8 FTP RJ45 konnektör nasıl çakılır uygulamalı olarak göstereceğim. Kablomuz Onet marka ON-210-202 model nolu. İç ortam Cat8 SFTP 22 AWG LSZH kablo. Bu kablolar 100 metrelik rulolar halinde geliyor. Kablonun üzerinde de görebilirsiniz. Ethernet up to 25-40 gigabit, 40 gigabit'e kadar veri transferini destekliyor. Şimdi bu Cat8 kablonun ucuna yine Onet ON-221 040 model nolu RJ45 FTP konnektörün çakılışını yapacağız beraber. Konnektörü çıkardığımızda öncelikle ana gövde. Şurada tırnağı var. Tırnağa bastığınızda şu kapak çıkıyor. Kapağı, kontaklar. Cat8 standardına göre bu konnektör. 40 gigabit'e kadar destekler. Kablo 2000 MHz'de çalışır. Konnektör de aynı şekilde. Cat6A, Cat7 kablolara göre çok yüksek veri hızı performansı var. Cat7 konnektörün ana gövdesi kapağı çıkarttıktan sonra şu şekilde açıyoruz. Buradaki kontaklara kablonun tellerini monte edeceğiz. Bunun için tabi şöyle bir aparat kullanacağız. İlk önce telleri bunun içine dizeceğiz. Renk sırasına göre. Sonra buraya oturtup tellerle birlikte oturtup bunu sıktığımız zaman ve arkadan bunu vidaladığımız zaman konnektörümüz yapılmış olacak. Bir sıkma pensesine ihtiyaç duymuyoruz. Sadece standart işte falçata, makas gibi basit aletler gerekiyor. Şurada folyo, kablonun dışındaki shield ve folyoyu hapsetmek için, sıkıca tutmak için kullanacağız bunu da. Şimdi kabloyu açalım. Konnektörü şu kenara koyalım. Kablomuzun iç yapısını da görmüş olursan. Şöyle 2 santim ya da 2 santim civarında uzunlukta açarsak yeterli olacak.
LSZH plastik yapıyı çıkarttıktan sonra altta bir shield görüyorsunuz önce. Kabloya ne demiştik? Cat8 SFTP demiştik. S harfi buradan geliyor. Shield'dan geliyor. Shield'ın altında bir overall folyo var. Overall folyo var şu şekilde. Ve buraya kadar SF oldu. Ve gördüğünüz gibi içindeki pair'larda her biri metal folyo içinde. PINF yapı, pair in metal foil yapısı. Dıştaki overall foil'in altında her bir pair da bir folyo içinde. Dolayısıyla bu kabloyu aslında SF/FTP diyebiliriz. Çift katlı folyo var yani yapısında. Şimdi şu telleri ortaya çıkartalım. Evet, teller bu şekilde ortaya çıkarttıktan sonra görüyoruz ki tel kesitleri, tel kalınlıkları bayağı fazla. 22 AWG demiştik bunu biliyorsunuz. Cat7 kablolar, Cat6A kablolar 23 AWG idi. Bunlar daha kalın. İçindeki bakır kalınlığı daha fazla. Ayrıca normal Cat7 konnektörlere tabi bunlar sığmayacak. Şu sıralamaya göre yapacağız bunu. Buradaki aparattaki sıralamaya göre yerleştireceğiz. İki katlı burası. İki katlı yapı. Kontaklar gördüğünüz gibi kademeli iki katlı şekilde kablolar buraya geçecek. Bastırınca kontaklar temas edecek. Üst kata düz çakımda turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz yeşil yerleştireceğiz. Çapraz çakımda yapabilirsiniz buradan gördüğünüz gibi. Alt kata da mavi beyaz mavi, kahve beyaz kahve yerleştireceğiz. Dolayısıyla telleri ona göre sıralıyoruz. Şu şekilde üst kat ve alt kat. Üst kat turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz yeşil. Alt kat mavi beyaz mavi, kahve beyaz kahve. Bu telleri düzelttikten sonra, hatta daha önce de yapılabilirdi. Şuradan bu sıkıştırma arkadaki arka gövdeden gelecek. Buradaki vidaları sıkıştıracak olan, konnektörü yapışık tutacak olan arkadaki rekorunu takıyoruz önce. Tekrar burada. Şimdi Renk sırasına göre üst katı önce geçiriyoruz. Üst katın deliklerinden kabloları geçiriyoruz. Şöyle bastırınca bunlar çıktı. Alt katın bağlantısı için ise bunları elimizle tabii şuradan yerine biraz bastırıyoruz. Bunun çentiğine giriyor. Mavi peri ve kahve perini de bu şekilde elimizle çentiğine bastırıyoruz. Tabii bunları yaparken kısa pratik bilgiler de verelim Cat8 ile ilgili. Cat8 kullanımının amacı çok yüksek hızda Ethernet veri transferi yapmak. Normalde 10 gigabit, örneğin Cat8 kablo ile 10 gigabit çalıştırdığınızda 100 metreye kadar iletim mesafesi sağlar. Bu tabii ki normal ki burada böyle bir bağlantıda Cat8 kullanmanıza gerek yok. Cat7 ile de 100 metre zaten 10 gigabit alırsınız. Şunları keselim. Tabii 40 gigabit ve 25 gigabit'te ise 30 metreye kadar iletim alabilirsiniz. Ethernet bağlantı mesafesi sağlayabilirsiniz. Bu da demek oluyor ki klasik ofis kablolamasında Cat8 kullanmanızın pek bir mantığı yok. Oralarda Cat7, Cat6 kullanabilirsiniz. Bu Cat8'i daha çok rack içi bağlantılarda, sunucu switch arası bağlantılarda, yüksek hızlı 40 gigabit, 25 gigabit bağlantılar için kısa mesafede kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 30 metreye kadar 40 gigabit ve 25 gigabit'i destekler. 40 gigabitin IEEE standart numarası 802.3 BQ biliyorsunuz. 10 gigabit ise 802.3 AN adına neydi? Şimdi buralara çentiklerin hepsini geçirdik. Şimdi bunu kontaklara bastırmak kaldı. Onu da şöyle yapıyoruz. Bunu tamamen açıyoruz. Bunu şöyle gördüğünüz gibi tam yerine getirip elimizle güçlü bastıramıyoruz bunu. Dolayısıyla şöyle pense gibi bir şeyden faydalanabiliriz. Evet. İyice kontaklar temas etti. Gördüğünüz gibi yapıştı burası. Burası da yapıştı. Şimdi kapağı kapatacağız ve bunu sıkıştıracağız. Ama ondan önce şöyle bir hatırlarsanız bir folyo vermişler. Bunu da buraya sarıp hem tellerin bir arada kalmasını sağlayacağız hem de iletkenlik açısından bakır bir folyo bu da. Önce şunu yapışkanını açıyoruz.
Bakır bir iletken bu. Bunu buraya güzelce monte ediyoruz. Teller bu şekilde içinde altında kaldı. Sonra bunu getirip bastırıyoruz ve bununla sıkıyoruz. Bir daha konnektörün kapağı yukarı ayrılamasın diye. İyice sıkıştırdık bunu. Gördüğünüz gibi yapıştı. Mavi tırnak konnektör yapmış olduk. Kullanmadığımız zaman bu kapağı geçirebiliriz. Bastırıp çıkartabiliriz. Bunu dediğim gibi rack içi bağlantılarda, racklar arası bağlantılarda, server switch arası Cat8 yüksek hız bağlantılarda, Ethernet bağlantılarda Cat8 kablo ve Cat8 konnektörümüzü kullanabilirsiniz. Konnektörümüz 221-040 demiştik ON. Kablomuzda ON-210 202 demiştik. Cat8 kablonun tabi içindeki shield ve folyo yapısının çok yoğun olması sebebiyle parazitlenmeye karşı da çok büyük bağışıklık sağladığından Cat7 yerine de tercih edebilirsiniz aslında. 10 gigabit bağlantı bile olsa Cat7'nin yerine bunu kullanabilirsiniz. Çok fazla parazitlenme ihtimali olan yerlerde. Çünkü içindeki yoğun folyosu dış elektromanyetik alandan etkilenmesini minimuma indirecektir. Düşük gecikme, yüksek hız ve maksimum sinyal bütünlüğü sağlayan çok yüksek veri transferinde kullanılabilen Cat8 kablonun ucuna Cat8 konnektörün FTP konnektörün nasıl çakıldığını görmüş olduk. Onet ürünlerin, Onet marka, Onet Cabling Solutions marka diğer ürünlerin tanıtımında görüşmek üzere. İyi günler.